Bugün dünya çapında milyonların hayranlıkla izlediği Squid Game dizisinin kurmaca dünyasından sıyrılıp gerçek hayatın çok daha karanlık ve rahatsız edici bir gerçeğine adım atıyoruz. Güney Kore'nin arka sokaklarında ekonomik eşitsizliğin gölgesinde büyüyen sır dolu toplanma kamplarını ve bu kamplarda Squid Game arasındaki ürpertici benzerlikleri inceleyeceğiz. Peki bir televizyon dizisinin kurmaca dünyasında gördüğümüz bu distopya gerçekte nasıl bir hikayeye dayanıyor? Ve daha da önemlisi bu hikayenin gerçekliği dünyada nasıl sessizce saklanıyor? Merhaba, ben Adem Abdullah Peker. Squid Game dizisini izlerken hissettiğiniz gerilim ve çaresizliği hatırlayın. Peki ya size bu kurmaca hikayenin gerçek hayatta da bir karşılığı olduğunu söylesem? Ne düşünürdünüz? Bugün Güney Kore'nin saklı karanlıklarına ve bu dizinin gerçeklerle kesiştiği noktalara birlikte bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Güney Kore, modern teknolojisi, gelişmiş ekonomisi ve popüler kültürüyle bilinse de bu parlak yüzünün ardında gözlerden uzak bir başka gerçek saklanıyor. Yolsuzluk, borç batağı ve insan hakları ihlalleri. Bu sorunların derinleştiği noktalardan biri halk arasında fısıltıyla konuşulan ve devlet tarafından reddedilen gizli toplanma kamplarıdır. Güney Kore genellikle teknoloji devleri, K-pop ve modern dizileriyle tanınan parıltılı bir ülke olarak görülür. Ancak ışıldayan neon lambaların ardında özellikle savaş döneminde inşa edilmiş gizli bir gerçek yatıyor. Kore Savaşı'ndan sonra birçok Koreli vatandaş rejime tehdit oluşturduğu gerekçesiyle toplanma kamplarına gönderildi. Bu kamplar ne Kuzey Kore'deydi ne Hollywood'un hayali sahnelerinde. Güney Kore'nin kendisindeydi. Güney Kore'nin bin dokuz yüz seksenli yıllarında hızla modernleşen şehirlerin arka sokaklarında toplumun görmezden geldiği karanlık bir gerçeklik saklıydı. Hyungje Bokjiwon olarak bilinen ve kardeşler evi anlamına gelen bu yer dışarıdan bir sosyal yardım merkezi gibi görünse de içeride yaşananlar bambaşkaydı. Sokak çocukları, engelliler ve toplumun en savunmasız kesimleri burada toplanıyor, insanlık dışı koşullarda çalıştırılıyor ve kötü muameleye maruz kalıyordu. Bu trajedik hikaye günümüzün popüler kültür fenomeni Squid Game ile şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. Bu kampların amacı sistemin dışına düşen bireyleri izole etmek ve onları görünmez kılmaktır. Bu kişiler genellikle borç batağında boğulanlar, işsiz kalanlar veya toplumun uyumsuz kabul ettiği insanlardır. Kamplarda bireyler zorla çalıştırılır, kötü koşullarda yaşamak zorunda bırakılır ve haklarından mahrum edilirdi. Kardeşler Evi resmi olarak bir sosyal yardım merkezi olarak tanıtılsa da gerçekte bir toplanma kampı işlevi görüyordu. Tanıkların ifadelerine göre burada işkence, tecavüz ve kötü muamele sıradan hale gelmişti. Kamplarda neler oluyordu?
Kamplardan kurtulan çok az kişi hikayelerini anlatabildi. bin dokuz yüz seksen dört yılında sekiz yaşındaki Han Jong-sun uzun süredir beklediği şehir gezisini yapmak üzere babasıyla yola çıkmak üzereyken hayatı bir anda değişti. Babası çocukları birkaç dakika yalnız bırakmak için bir polis karakoluna bıraktı. Ama bu karar onları yıllarca sürecek bir kabusa sürükleyecekti. Han'ın dediklerine göre bir polis karakolunun önünde otobüs durdu. Zorla bindirildik ve nereye gittiğimizi bilmiyorduk. Babamız buraya kadar geldi, o gelecek diye ağlıyorduk. Ama bizi susturup dövdüler diye hatırlatıyor. Otobüs onları kardeşler evine, aslında bir sosyal yardım merkezi olarak bilinen ama gerçekte zorla tutulan binlerce kişinin amaçsızca gözetim altında tutulduğu bir yere götürüyordu. Han ve kız kardeşi burada üç buçuk yıl boyunca işkenceye uğrayacak, zorla çalıştırılacak ve insanların ölümüne tanık olacaklardı. Bu yer sadece bir yardım merkezi değil, aynı zamanda bir toplanma kampıydı. Han, bize sadece mavi bir eşofman, plastik ayakkabılar ve bir naylon iç çamaşırı verdiler. Her gün kokmuş balık ve arpa pilavı yiyorduk. Yataklarımızda bit vardı. Her gece birilerine tecavüz ediliyordu diyor. Kamptaki yaşam her gün ölümle yüzleşmek gibiydi. Firar etmek neredeyse imkansızdı. Firar etmeye çalışsam beni döve döve öldüreceklerini biliyordum diye hatırlatıyor. Han, yıllarca süren adalet arayışında hükümeti ve buna göz yuman insanları affedebileceğimi sanmıyorum. Ama eğer kurbanlar adına özür dilenirse affetmeye çalışırım diyor. Son yıllarda Kardeşler Evi hakkında yapılan yeni araştırmalar oranın aslında bir sosyal yardım merkezi olmadığını gösteriyor. Eski mahkumlardan toplanan kanıtlarla oradaki zulmün boyutları daha da netleşmiş durumda. iki bin on ikiden bu yana Han, Güney Kore Meclisi'nin önünde protestolar düzenliyor ve sorumluların cezalandırılmasını talep ediyor. bin dokuz yüz doksanların ortalarında kamplardan kaçmayı başaran az sayıda insanın anlattıkları Squid Game'in korkutucu atmosferine ürkütücü bir şekilde benzemektedir. Kaçaklardan biri şöyle diyor: Borçlarımı ödeyemediğim için yardım edileceği söylenerek bir yere götürüldüm. Ama vardığımda bambaşka bir kabus başladı. Her gün çalışmaya zorlanıyorduk. Yemek az, ceza çoktu. Kaçmaya çalıştığınız anda sizi yok edebileceklerini açıkça belirtiyorlardı. bin dokuz yüz seksen yedide otuzdan fazla firari orada yaşadıkları dehşeti kamuoyuna açıkladı ve Kardeşler Evi'nin karanlık yüzü gün yüzüne çıktı. Ancak yıllar geçmesine rağmen ne o dönemdeki ölümler ne de insan hakları ihlalleri için bir hesap soruldu. Bu kamplarda insanlar sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda psikolojik olarak da çökertiliyor.
Kimisi borçlarından kurtulduğu umuduyla bu cehenneme katılırken, kimisi de orada ailesini ve hayatını tamamen kaybediyor. Kampların varlığına dair somut delillerin az olması, devletin bu iddiaları şiddetle reddetmesine olanak tanıyor. Ancak eski çalışanların, tanıkların ve kaçakların ifadeleri bir kurmaca dizinin ardındaki gerçekliği gözler önüne seriyor. Kardeşler Evi'nin karanlık tarihinin ardından artık bazı umut ışıkları belirmeye başladı. iki bin yirmi üçte yeni bir soruşturma başlatıldı ve bin dokuz yüz seksenlerdeki hükümetin sorumluluğu araştırılmaya başlandı. Diziye geri dönecek olursak Squid Game'de oyunlar sırasında oyunculara verilen şansın aslında bir şov dünyasına hizmet ettiğini görüyoruz. Gerçek hayattaki bu kamplarda ise şans diye bir şey asla yoktu. Dizide ölümle bir oyun düzenlenirken ekonomik zorluklarla boğuşan insanlar vaatlerle kandırılarak bir ölüm oyununa sürüklenir. Gerçek hayatta ise bu kamplara götürülen insanlar da benzer bir şekilde çıkış yolu bulduklarını sanarken kendilerini tam bir cehennemin içinde buluyorlar. İki dünya arasındaki ortak nokta ise net. İnsanlar çaresizlik içinde her şeylerini kaybederken sistem onları sömürmeye devam ediyor. Squid Game dizisinin dünya çapında bu kadar ses getirmesinin bir sebebi var. İnsanların korkuları ve çaresizlikleri üzerine oynanan bir sistemin çarpıcı bir eleştirisi. Ancak bu diziyi izlerken tüylerimizi diken diken eden olayların gerçek dünyada bir karşılığı olduğunu bilmek çok daha ürkütücü. Peki bu kamplara dair iddialar neden yeterince gündeme gelmiyor? Çünkü çoğu kişi böyle bir şeyin varlığını düşünmek bile istemiyor. Ancak gerçek ne kadar saklanmaya çalışılsa da bir şekilde ortaya çıkmayı başarır. Burada kendimize şu soruyu sormak zorundayız. Eğer bu kamplar gerçekse bunun arkasındaki sistem ne kadar süre daha insanlığın gözünden kaçabilir? Squid Game'i izlerken hissettiğiniz o çaresizlik gerçek hayatta bu insanlara ne yapıyor olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak bu sessiz hikayeyi daha da görünür kılmamıza yardımcı olun. Gerçekle yüzleşmek yalnızca bir başlangıçtır. Ama harekete geçmek onu değiştirebilecek olan tek şeydir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.